Saygıdeğer arkadaşlarım, işte birkaç gündür gündüzümüz gecemiz kabus. Bu A B D emperyalist çakalı her türlü hukuku hiçe sayarak Birleşmiş Milletler'miş, uluslararası hukukmuş, Birleşmiş Milletler Ana Sözleşmesi'ymiş, hepsini ayaklar altına alarak Venezuela'ya daldı, devlet başkanlığı ve eşini alıp kaçırdı. Tutsak etti. Şimdi de turuncu tulum giydirerek aşağılıyor arkadaşlar. Yani dünya artık benden sorulur. Dünyanın patronu benim. Ben ne dersem o olur. Benim dediğime uymayanların sonu bu diyor arkadaşlar. Ve Fransız emperyalist haydut devletinin başkanı Macron adlı alçakla İngiltere Başbakanı Keir Starmer destekliyor bu saldırganlığı, bu çakallığı arkadaşlar. Macron namussuzu açıktan destekliyor, alkış tutuyor. Starmer da çalkalıyor. Tam incelemek lazım, bütün yönleriyle bakmak lazım, ondan sonra bir karar oluşturmak lazım falan diye.
And you've been incredibly clear always that Vladimir Putin's attack on a sovereign country of Ukraine was wrong and ought to be condemned.
Yes.
What about President Trump's attack on a sovereign country of Venezuela? There are all sorts of horrors that we know about President Maduro's government.
Yeah.
But for America to strike that country and then capture its leader, that's an action against a sovereign state that surely flies in the face of international law.
Well, at the moment, it's a fast-moving situation. We don't...
We know those facts. President Trump, the White House has said that they captured Maduro and they struck his country.
Yeah. Yeah.
So there's a lot we don't know, but we do know that. So will you condemn that action against a sovereign state?
Yeah. Well, I want to get all the material facts together, and we simply haven't got the full picture uh, at the moment. It's fast-moving, um, and we need to piece that together. I can be really clear with you that there was no U K involvement in this operation, mm. and obviously we're working um, in relation to British citizens and nationals who are there with our embassy. But, but we need to establish the full um, mm-hmm. picture. I then need to speak to President Trump. I need to speak to our allies Um, but I don't shy away from this. I've been um, a lifelong advocate of international law and the importance of compliance with international um, law. But um, I want to ensure that I've got all the facts at my disposal, mm-hmm. um, and we haven't got that at the moment. Um, and we need to get that before we um, come to a decision about um, the consequences uh, in relation to uh, the actions that have been taken.
Ulan apaçık görülüyor be. Ne olduğunu öküz herif hala ne çalkalıyorsun açıkça, hiç değilse ben namussuzum, ben Trump'ın kuluyum, kuklasıyım de. Ama böyle işte bunlar arkadaşlar ya. Emperyalist haydutlar böyle. Ne yazık ki sosyalist kamp çöktükten sonra dünya hakları da geriledi, bayır aşağı gitti. Böyle ciğeri beş para etmez adamları devlet başkanı olarak yıllarca başbakan olarak tepelerinde tutar oldu arkadaşlar. Demek ki gerçek anlamda devrimci siyasi bilinç olmazsa kurgusal edebiyatın, hikayenin çok okunuyor olması insana hiçbir insani değer kazandırmıyor arkadaşlar. Ne doğayı anlatabiliyor, ne toplumu anlatabiliyor onlar. Hayal dünyasında gezdiriyor insanları ve insanlar yarı meczup şekilde dolaşıyorlar işte aydınız diye. Bir de neye üzülüyor insan arkadaşlar? Ya o askeri birliğin ortasında ikamet eden bu Nicolas Maduro ve eşi nasıl emperyalist haydutlara hiçbir kayıp verdirmeden böyle tutsak alınırlar ya? Bu nasıl olabilir böyle ya? O askeri birliğin hiç mi askeri eğitimi yok ya? Bir de üzüldüğümüz otuz iki kişilik Kübalı tim varmış yakın korumalığını yapan Maduro'nun arkadaşlar. Onların da hepsi şehit olmuş, hayatını kaybetmiş.
Ya nasıl bir önlem almadınız siz ya? Hiç mi önlemle ilgili bir şeyler düşünüp taşınmadınız ya? O alçağa hiçbir kayıp verdirmeden nasıl böyle yok olup gidiyorsunuz ya? Ama işte arkadaşlar, savaş deneyimi yok. Çekirdekten yetişmemiş bu askerler. O yüzden kağıt üzerinde askerlik öğrenmişler ama bir deneyimleri, pratikleri olmadığı için böylesine Maduro kaz gibi avlanıyor ve götürülüp gidiyor. Tabii burada bir eleştirimiz de Maduro'ya. Sen öyle bir ülkenin, vatanın ve halkın savunucusuysan gerektiği anda gözünü kırpmadan ölüme atlayacaksın. Hiç mi yanında bir tabancan, bir otomatik tüfeğin yok ya? Alçaklar senin odana girdiği anda davranacaksın. İşte o zaman Salvador Allende gibi ölümsüz olursun. Ölümsüzler kervanına katılırsın. Ama şimdi işte turuncu tulumu giyer, teşhir edilirsin. Ya Afganistan'da orta çağcı Taliban mollaları bile dünya kadar kayıp verdirdi ya o emperyalist haydut devlete. Helikopterlerini düşürdü, üslerini bastı. Onlar kadar bile bir savaşçı yeteneğiniz, ruhunuz, adanmışlığınız, bilginiz, beceriniz gelişmemiş ya. İnsan buna kahroluyor arkadaşlar ya. Tabii böyle bir durum bu emperyalist çakala büyük bir güven verir. Ardından Kolombiya'ya da saldırır, Küba'ya da saldırır. Bu iş madem bu kadar kolaysa niye buraları da zapt etmeyeyim der. Niye buralarda benim olmasın der. Hiçbir bedel ödemiyor ya.
Kaldı ki ani bir saldırı da değil yani. Aylar öncesinden bu çakal bu alçaklığı yapacağını söyleyip duruyordu ya. Çekirdekten yetişip adanmışlıkla dolu bir yüreğe ve bilince sahip olup kavga ve savaş adamı olmak başka bir şey. İşte böyle bir savaş adamı olunsaydı böyle bir hezimet yaşanmazdı arkadaşlar. Bedel ödetilirdi alçağa, emperyalist hayduda. Bu işin kahredici bir diğer yönü arkadaşlar. Türkiye'ye gelirsek, yahu ne kadar Amerikanofil varmış ya. Hadi siyasileri anladık. Bunların alayı Amerikan kuklası ya. Amerika oynatıyor bunları ya. Bunların içinde vatanı, halkı savunan, hep dediğimiz gibi ya. altı yüz kişilik mecliste bir elin parmaklarını ya geçer ya geçmez ya. Diğerleri tümden Amerika tarafından oynatılan kuklalar ya. Ne diyorlar kimisi? Ya Amerika'nın yaptığı kanunu değil ama Maduro'da şöyleydi, böyleydi. Ulan sefaletler, ulan alçaklar. Adam uluslararası hukuk diye bir şey tanımıyor. Dünya benden sorulur artık diyor. Siz hala bunu göremiyorsunuz. Yok Maduro ülkesinde, yok seçimleri kazanmamış da, yok ülkesinde halkına eziyet etmiş de, beş kuruş çalmışlığı çırpmışlığı mı var Maduro'nun alçak herifler? Yok. Çeyrek yüzyıldır abluka altında. Buna rağmen halkında aç yok, açık yok. Sefalete düşmüş insanlar yok. Seçimlerde yolsuzluk yapmış. Ulan sefaletler, seçim kurulunda mıydınız siz? Amerika'nın emperyalistleri yalanını geveliyorlar ya.
Ya ilk çakallık da değil ya bunun yaptığı. Ya Thomas Barrack ne diyor ya o alçak? Gelip T C'yi de yönetiyor, Suriye'yi de yönetiyor ya şu anda. A B D emperyalist haydudu adına bölgedeki tüm kuklaları bu alçak yönetiyor ya. kırk altıdan bu yana doksan üç ayrı yerde darbe ve rejim değişikliği yaptık diyor ya. Bununla övünüyor ya. Hayatı çakallıkla geçti ya. kırk beşten bu yana bu Amerikan emperyalist haydudunun. E biz defalarca, yüzlerce, binlerce söyledik ya. Bu emperyalistler kanun, hak, hukuk, insanlık nedir bilmezler. Emperyalist çıkarlarından başka hiçbir şeyi gözleri görmez bunların. Mazlum ülke halklarının itlaf edilmesi gereken zararlı böcekler kadar değeri yoktur bunların gözünde diye. Bir de A B D emperyalist haydudu da ne kadar ajan devşirmiş ülkemizde ya. Bu alçağın yaptığı tüm kanunsuzluğu, alçaklığı, namussuzluğu, rezilliği, puşluğu açıkça savunanlar var ya. Açıktan savunuyorlar ya. Demek ki boş durmuyor siyah arkadaşlar. Toplumun her kesiminden satın almaya müsait ihanet potansiyeli olanları devşiriyor arkadaşlar. Böyle binlerce, on binlerce devşirilmiş ajanı var bu alçağın ya. İşte sosyal medyada utanıp sıkılmadan, arlanmadan bu alçaklığı savunuyorlar ya. Evet arkadaşlar, işte böyle kahredici günlerden geçiyoruz. Hep dedik ya, sosyalist kamp yıkılır yıkılmaz doksan birden bu yana dünya bayır aşağı gidiyor diye. Sosyalist kampın kıymetini bilmiyor bazı bilinç yoksunları. O hastalıklı, o bürokratik halinde bile dünyayı, halkları, insanlığı koruyordu sosyalist kamp. A B D emperyalist haydudu böylesine gönlünce at oynatamıyordu dünyada. Hep deriz ya arkadaşlar, sosyalizm, devrimcilik, komünizm, Marksizm, Leninizm insanlığın en büyük dostudur, pusulasıdır, projektörüdür.
İnsanlığın kurtuluş yolunu gösteren biricik teoridir. Ona sırtınızı döndünüz mü, işte böyle emperyalist dünyanın, emperyalist haydut devletlerinin peşine takılırsınız, onların oyuncağı, kuklası olursunuz. Ve dünyada olup biten hiçbir sosyal olayı anlayıp kavrayamazsınız arkadaşlar. Fakat bu açık, alçakça, puşça saldırı en azından Latin Amerika halklarının azıcık da olsa gözünü açtı gibi geliyor bize ve açacak gibi geliyor. Evet, bu emperyalistlerin gerçek iç yüzlerini görmeye başlayacaklar gibi geliyor ve buna karşı birleşecekler. Bir ona yönelik bilinç doğacak gibi geliyor. Bu emperyalist alçak Irak lideri Saddam Hüseyin'i niye katletti arkadaşlar? Arap Birliği'ni savunduğu için. yirmi iki Arap ülkesinin birliğini savunduğu için. Muammer Kaddafi'yi niye katletti? Hem Afrika ülkelerinin birliğini hem de Arap ülkelerinin birliğini savunduğu için. Beşar Esad'ı niye katletti? Aynı şekilde Arap Birliği'ni savunduğu için arkadaşlar. Bu alçak hep dediğimiz gibi dünyayı bin ülkeli hale getirmek istiyor. Küçük kent devletçiklerine dönüştürmek istiyor. Ondan sonra kolayca hepsini cebindeki çerez gibi çıtır çıtır oynatmak, yiyip yutmak istiyor arkadaşlar. Bu emperyalist haydudun niyeti bu. Bunu yıllardır söyleyip duruyoruz. Ve işte bu sebeple de hep halkımızdan anlayış istiyoruz arkadaşlar. Bu alçaklığında elbette sonu gelecek. İnsanı hayvandan ayıran en büyük özellik, sür git kandıramazsınız. İşte Tayyipgil'e de yirmi yıldan, yirmi iki yıldan beri oy veren Muaviye Yezid dininin afyonuyla zehirlenmiş, afyonlanmış halkımız bile yer yer uyanmaya başladı artık. Elim kopsaydı da oy vermeseydim demeye başladı insanlarımızın bir bölümü. İşte dünya insanlığı da bu emperyalist haydutlara karşı giderek bir uyanış sürecine girecek. Buna inanıyoruz biz. Kalın sağlıcakla.